Evet, kameram zoom'da kalmış. Daha iyi sanırım. Gözeneklerimi görmüyorsunuzdur umarım. Biraz önce çünkü gerçekten korkunçtu. Yeni bir videodan herkese merhaba. Şimdi eve geldim. Saçımın başımın kusuruna bakmayın. Çok açım. Gelmeden önce bir markete uğradım. Domates, krema aldım. Ve ben mantarlı... Mantar? <laughs> Kafam yerinde değil. Bugün karidesli spagetti yapacağım. Karidesi çok seviyorum, spagettiyi çok seviyorum ve ikisini buluşturmak istiyorum. İlk kez yapacağım. Ayrı karides yaptık, ayrı spagetti yaptık. Onu birleştirip güzel bir şey çıkarırız diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Buradaki dağınıklığı görmezden gelmeniz için kollarımı sürekli oynatıyorum yani. Hani daha henüz hiçbir şey toparlamaya vaktim olmadı. O yüzden bakmayalım. Görmezden gelelim. Hatta şöyle durayım ben. İki versiyonu var. Domatesli veya mantar. Mantarı ben neden taktım? Kremayı görünce benim direkt algılarım mantarı çağrıştırıyor sanırım. Domatesli veya kremalı demek istemiştim. Domatesli canım istemiyor açıkçası şu an. O yüzden kremalı olan versiyonunu yapacağım. Ağzım biraz gıdıklanıyor. İyi hissetmiyorum. O yüzden çok konuşmadan spagetti yapımına başlayalım. Size de keyifli izlemeler.
Şu an bu kokuyu size anlatamam. Müthiş, müthiş, müthiş. <laughs> Yok bir şey.
Çirkin, çirkin ayakkabılarımı giyiyorum.
Su. Çirkin ayakkabılarını giyebilirsin.
Yani çirkin değil de eski.
Eski ayakkabılarını giyebilirsin. Ya böyle aşağı bakınca gıdım çıkıyor. Çok psikolojim bozuluyor ya.
Benim aşağı bakmama gerek yok.
Böyle böyle konuşacağım. Evet. Bu bir günlük su ihtiyacınızı karşılayın hatırlatması, yoksa benim gibi baş ağrısı çekersiniz. Su içmeyi özlemişim ya.
Hadi gidelim.
Bakın size ne göstereceğim. Evimin karşısındaki boş arazide dünyanın en tatlı ineği var. Minnoşum. Ne haber? Nara bakın, çatlamış. Gerçekten Bodrum'u çok seviyorum ya. Pazara gidiyoruz. Biz eskiden Türkbükü'nde oturuyorduk. Aklımda Türkbükü kalmış. Gölköy Gündoğan pazarına gidiyoruz. Bugün günlerden çarşamba. Çok sebze almayacağız çünkü kaldığı için bozuluyor sonra, ama tabii ki meyve ihtiyacımız var. Meyve alacağız. Geç kaldık diye ne gözlüğümü, ne telefonumu, ne cüzdanımı almışım. Öyle Allah'a emanet.
Hurma istiyor musun?
Ne istiyor muyum?
Hurma.
Hurma istemiyorum.
Bak salıncak gelmiş 1000 liraya.
Neler gelmiş? 1000 lira.
Vallahi 1000 lira.
Evet de. Yağmurda falan dayanır mı ki?
İlk oturmadan
Alo.
Gel de güzelliğin görünsün, gel.
İşte yaşamış çocuk.
Tamam, bay bay. O evine gidiyor. 40.000 TL mi? Bir zahmet.
Normalde o para vereceğiz bu.
40.000 TL'nin de mi?
Ücretli değil mi normalde?
Olmaması gerekiyor. Bazı şeyleri biraz al gülüm ver gülüm olması gerekiyor.
39.999 olursa %50 indirim yaparım mesela işte.
<laughs> Teselli ikramiyesi.
Bak orada. Montaj indirimi de %20.
Simli araba. Koltuklarımızı kurduk. Kılıflarını yıkamaya attık. Çok güzel duruyorlar. Çok yakışacaklar. Şu masayı bu tarafa koyacağız. Televizyon ünitesini, televizyon sehpasını biraz daha bu tarafa kaydıracağız. Tabii aynayı da alıp buraya koyup prizleri kapatacağız. Priz görüntüsünü. Normal üçlü burada olacak. İkili de bu tarafta olacak. Kılıfları takınca daha da güzel görünecek. Bununla ilgili şok olacağınız bir şey söyleyeceğim size ama onu yarın konuşalım. Şimdi biz çorba içmeye gidiyoruz.
Şey, dur fotoğraf çekeceğim. Duruşu yapayım sana.
<laughs>
Böyle bir tane caps gördüm, gördün mü?
Biliyorum, ben de gördüm.
Böyle duruyor oradan.
<laughs> Aynen.
İyi, uzun zamandır içmiyorum ben.
Kahveye bakın. Yalan söylemiyoruz yani. Normalde şu kadar oluyor Türk kahvesi.
Yeni Türk kahvesi bekliyorum.
1300 yazıyor aşkım.
Karışık fiyatıymış.
2500'den düşmüş.
Yer kavgası yapacağım.
Bak şu güzelmiş.
O ne kadar?
2 350.
O değil de şu papatyalıyı beğendim ben. Bak bakayım.
Ben şunu da çok beğendim.
Üstüne çıksın yatsın işte.
Buna çıkmaz ki, bu yumuşak değil. 200.
Nasıl yumuşak değil ya?
Sert aşkım.
Bak şu olur mesela.
Ben Ikea'dan yastık kılıflarını fırsat köşesinden 40 liraya aldım. Onları da göstereceğim size. Bu 450.
Kime baktığımızı da söyle de öğrensinler.
Minnoş'un annesine.
Koltuğumu çalan minnoşun annesini.
<laughs> Ay bu ne güzelmiş.
Şu. Aşağıdaki ne kadarmış? Bak.
150 liraymış bu.
Ya şu sağdaki ya da şu soldaki.
Bundan alalım mı eve?
Soldaki büyük ihtimalle biraz yağmura dayanıklı olur şuraya.
Şu mu? Yo, koltuğun üzerine koyarız balkondaki. 350 bu. Şunu mu diyorsun?
Hı hı.
Bu kadife ama. Bu 400 diyor.
İndirim etiketi yok onda.
İşte %50 artı %20 miydi öyle bir şey.
İndirim yapacaklar.
Bak bu da çok güzelmiş. Takı için.
Mantıklı. BİM'e gelenden kaliteli.
450. Elbette. Çok güzel dekoratif ürünler var.
Evet.
Bak marble. 1700.
Hmm.
1700.
Bizim kaç aldığımızı söyleriz.
Ben var ya bu dünyadaki en şanslı insanım gerçekten. Bak buna bak.
Güzelmiş.
Çok güzel. 750. Fiyatı güzel değil. Ben kendim için istiyorum. Onun çocuk kedi ne yapsın bunu?
Güzelmiş.
Şu çerçeveler de güzelmiş. Bunların fiyatları 220. Bence güzel. Ikea'daki çerçeve fiyatlarına bakınca buradaki çerçeve fiyatları gayet uygun. Benim terlikler. Çok memnunum. Yumuşacık. Yani banyo terliği olarak geçiyor ama 250 olmuş.
170 almış.
Biz 100, aynen 70 almıştık, doğru. Evet, güzelmiş.
Fiyatına bakar mısın?
Fiyatına bakarım. Fiyatı 1000 lira. Ama inanılmaz güzel.
Değil mi? Eskiden
Bizim evdeki bütün kilimlerimiz burada.
buradan. Hepsi de 100 liraydı.
100 lirada, evet 100, 200.
120, 130.
Bak bu çok güzelmiş. Bu da 919'a düşmüş.
Marvel'larımızı taşıdığım için.
Evet. Biz ne kadar aldık? Şok olacaksınız.
Ne kadarmış bunun fiyatı?
Hem de H&M'den. Hatta çerçeve bölümü bayağı... Şunu alacaktık, hatırlıyor musun?
150 lira mıydı? 200 lira mıydı? Almamıştım.
Yine uygun fiyatlar. Şunlar kaçtı? Söyledim biraz önce de unuttum şimdi. 220.
70 almıştık galiba.
Bizim aldığımız farklı. Bir de biz bir sene olmadı ki biz alalı.
15 almıştık.
6-7 ay oldu herhalde.
15'e 17 mi almıştım? 13 almış.
Aynen. Yılbaşı ruhu gelmeye başlamış. Bu 240.
Kapat.
Burada araba varmış. Keşke alsaymışım ya.
Şunları beğeniyorum ya ama bunlar çok küçük. Yani Türk kahvesi yetmez. Müthiş.
Tamam.
1000 lira. Fiyatlar hiç müthiş değil arkadaşlar. Çok üzücü. 400 lira. <laughs> Çok güzel ama. Ben şunu alacağım çift aşamalı temizlik için. 100 liraya düşmüş. Bunlar eskiden 20-30 lira olan şeyler. Burayı çok seviyorum ama o kadar çok şey var ki baktıkça kafam karışıyor yani. Şu Mia'yı da övüyorlar. Ama ne kadar çok ürün o kadar çok cildinizi bozuyor bak gerçekten. Özellikle şu an Reels'lerde çıkan onu alın, bunu alın, şunu kullanın. Bak Inga'nın söylediği marka bu Şivek. Bayağı güzel demişti onun için. Almayacağım ama hani buralarda satılıyormuş. Sinem de şunu önermişti. Su bazlı temizleyici, nemlendirici olarak. Eğer almamış olsaydım klinikten bunu alırdım muhtemelen. Makyaj pamuğu alacaktım.
65 lira aşağıda eko paketi üçlü.
Şunlar. Bebe temizleme pamuğuymuş. <laughs>
Bak şurada üçlü var. Bak 65 lira.
Yok aşkım, bunun markayı ben hiç kullanmadım ki. İsana'nın istiyordum da.
70 mi?
Şu doğalmış. Bundan alalım bari.
O da sana.
Tamam işte başka hiçbir şey kalmamış zaten. Bir tek bu kalmış. Bunu alalım şöyle arkadan. 19'a düşmüş. Koltukların şeklini söylediğimiz şekilde yaptık. Buraya üçlü koltuğu getirdik. Şuraya ikili koltuğu getirdik. Dağınıklığın kusuruna bakmayın. Ahmet'in skuterinin de kusuruna bakmayın. Başka şarj edecek yerimiz yok. Ama sanki yani bunu bu şekilde koyunca girişi biraz daraltmış gibi oldu. O yüzden oradan hiç emin değilim. Belki değiştirebiliriz. Burası da karanlık oluyor. Ama koltukların kılıfsız hali bu şekilde. Şöyle. Kılıfsız çok tatlı duruyorlar ama tabii ki kılıfla daha güzel olacaklar. Kılıflarını kurutamadık çünkü yağmurluydu hava. Güneş yoktu. Yağsın.
Böyle olacaksa onun şeyi olmuyor değil mi?
Ne?
Ya.
Niye söküyorsun ki? 12 değil mi?
Evet.
Kim onu?
Küçüğünün mü o?
Bu küçüğümüş mü? Ne olmuş? Bu büyük olan değil mi? Bu küçüğün ya.
Ben de diyorum makinede çektim, ne oldu?
30 derecede yıkadık.
Ne bileyim, ödüm koptu ya. Bunlar koltuğa geçirmek için biliyorsun değil mi, kollarına. Boşuna çıkardın.
Gerçekten.
Evet, ben sana söylemiştim. I told you honey.
Keşke çıkarmazdım.
I told you so.
Dikkat et.
İzole edilmiş yemek. <laughs> Dışlanmışların yemek yeri. Ah! Gücüm yok. O kablo görüntüsünü de aynayla kapattık. Orayı ay yanlış yere döndürdüm. Bence güzel oldu ya. Burası bir oturma alanı, orası da yemek alanı. Şimdi yuvarlak masa düşün oraya. Sonraki aşama yuvarlak masa bulmakta. Güzel oldu. Çocuk da söylemiş.
Ben sana söyledim. Bunu da söyledim.